Ederiz davetiniz için. Sağ olun.
Ee, Ebru'cum yavaş yavaş seni de böyle bir adım öne alalım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bu akşam şanstan bahsettik.
Evet.
Ee, şansına inanıyor musun?
Evet, inanıyorum.
Kendi şansına.
Evet, inanıyorum.
Peki kendi şansına doğru insanı bulduğuna inanıyor musun?
Kesinlikle.
Bak buradan şu anda o seni ihtimal ki seyrediyordur.
Sanmıyorum. <laughs>
Şimdi doğru insan olduğu konusunda benim bazı sorularım oluştu.
Hayır hayır, çalışıyor, yapma öyle. <laughs> Çalışıyor, evet.
Çalışıyor. Bak her zaman korur böyle seven kadın. Alkışlarınızla çok kuvvetli alkışlarla Ebru'yu uğurluyoruz. Ebru Özkan.
Kaç yaşındasın?
yirmili yaşlardayım. Öyle söyleyeyim.
Bak, e, biz burada kırkların ortasına doğru gidiyoruz. E, sevgili Ragıp orada. Sen yirmilerin ortasındaysan daha çok uzun yolun var.
Evet.
Ve bence çok güzel geçecek bu yol.
Teşekkür ederim.
İyi şanslar sana.
Teşekkür ederim.
Gamze Karaman.
Ragıp seni uğurlamadan evvel. Nerede orada arkadaş? Gel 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 gel. Kim kimi seviyordu? Ya şimdi sen bir işe vesile ol istiyorum. Gel gel senle beraber gel.
Gel bak. Gel.
Şimdi bu aşk meşk mevzuları önemli hikayeler. Gel gel gel.
Dön şöyle.
Ya ama kadınlar bu gösterişli e, şey, şeylerden çok hoşlanmıyorlar sanki ya, değil mi?
Öyle mi?
Evet.
Peki bir şey sor. Çok mutlu.
Herkesin gözünü.
Bir şey
Kardeşim kardeşim adı ne?
Enes.
Enes. E, Gözde kim?
Aa, sevgilim.
Ha zaten sevgilin mi?
Şimdi buraya kadar her şey çok güzel. Bir dakika buraya kadar, bundan sonrası kabus. Gözde'nin babası bu programı seyrediyor mu?
İhtimalle.
Yani
Gözde'yle ne kadardır berabersiniz?
Kısa bir süredir.
çevir kazı.
Şimdi en önemli soru geliyor. Ne, e, seviyor musun Gözde'yi?
Evet.
Her şeyden daha fazla mı?
Evet.
Yani Gözde için her şeyi yapar mısın?
Aa, her şeye neler girdiğine göre değişebilir belki.
Ben şimdi Gözde'nin babasını oynayacağım.
Dur. Peki.
Kızımın kılına zarar verirsen.
Seni mahvederim.
<laughs> Peki Gözde için bugüne kadar her şeyi yaptın mı?
Evet.
Babası da seyrediyor. İsim neydi?
Enes.
Soyadın?
Muzaçım.
E, Enes'in bir de ev adresini alalım. <laughs> Abi film çok güzel. Ee, filmin hani ne derler şansı kaderi açık olsun.
İnşallah.
Hakikaten elinize sağlık, çok güzel bir iş yapmışsınız.
Bütün bütün filmlerin yolu açık olsun. Türk sineması çok e, iyi yerlere gidiyor. Dünyada da iyi yerlere gidecek. E, ben tekrar ediyorum, gerçekten e, çok güzel bir program. Çok e, yetenekli ve zeki iki adam. E, bizim hayatımıza çok şey katan insanlarsınız siz e, her açıdan.
Lütfen, lütfen. Burada gerçek olalım.
Biz de alkışlarla Ragıp'ı yolluyoruz. Ragıp Savaş.
Hayır, hayır. Ne? Lütfen susma, devam et diyecektim.
Tamam peki. E, bu güzel davet için çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyoruz. İyi akşamlar herkese.
Alkışlarla.
Gel gel.
Ve veda zamanı arkadaşlar. Program yavaş yavaş bitiyor. Şans aslında, evet, sadece bir kişinin program bitiyor dedikten sonra "Aa" demesi de düşündürücü. Bir daha deyin, program bitiyor.
Oo.
Hem de çok çabuk bitiyor. Vallahi.
Buna devam edersek bitmiyor.
Yaşamak, yaşamak gerçekten yaşam bir şans. Yaşamak fırsat. Yaşamayı bilmek lazım. Yaşamak güzellik. Kıymetini bilmek lazım. Yaşamak mutluluk. Tatmayı bilmek lazım. Yaşamak bir rüya. Gerçekleştirmeyi bilmek lazım. Yaşamak meydan okuman, insanların veya olayların sana meydan okumasıdır. Ona karşı çıkmayı bilmek lazım. Yaşamak bir görev. Tamamlamayı bilmek lazım. Yaşamak bir oyun. Oynamayı bilmek lazım. Yaşamak bir servet. Korumayı bilmek lazım. Yaşamak bir aşk. Sevmeyi bilmek lazım. Ve yaşamak bir bilmece. Çözmeyi bilmek lazım. Yaşamak verilmiş bir söz. Tutmayı bilmek lazım. Yaşamak hüzün. Aşmayı bilmek lazım. Yaşamak bir şarkı. Söylemeyi bilmek lazım. Yaşamak bir mücadele, kabullenmeyi bilmek lazım. Yaşamak bir macera, göze almayı bilmek lazım. Ve her şeyden ötesi yaşamak hepimize verilmiş bir şans. Onu kullanmayı bilmek lazım.
Evet, evet, evet. Çok şanslıyız, çok. İnsanoğlu, insanlar genellikle karaktersiz, sefil, dünyanın etraflarında döndüğünü düşünen, başkasının malına göz koyan, kendi malının değerini bilmeyen. Daha devam edebilirim. Siz sus demezseniz devam edebilirim. Çok çok fena şeyler hazırladım. Ah.
Siz onları yine de affedin. Yani bence kafasını patlatmak her zaman daha iyi bir çözüm ama burada tabii büyük kitlelere hitap ediyoruz. Tabii daha insancıl, hümanist görünmek lazım değil mi? <laughs> Eğer başarılıysan, paran varsa, sahte arkadaşlar ve gerçek düşmanlar kazanırsın. Hepsinin tadını çıkar. <laughs> Ve dikkat et, sahte arkadaşlar en azından yıkılıyor olsun. Verebileceğinin en iyisini ver. Ha, ama Apache, çok heyecanlanma. Kadınlar asla, asla tatmin olmaz. Yaşamak karşı cinsle münasebettir, yararlanmayı bil. Yaşamak güzelliktir, çirkinlerle vakit kaybetme. Yaşamak mutluluktur. İki saattir nasıl mutlu olacağını tarif ediyorum, anlamayana yuh diyorum. Yaşamak bir rüyadır. Rüyada metresinin adını söylemek yaşamak ee, değildir. Sonu bitiyor. Yaşamak meydan okunmasıdır. Sana meydan okunmasıdır. İyi giyin, pahalı parfüm kullan, akıllı ol Apache. Yaşamak görevdir, ne yapacağını biliyorsun Apache. Yaşamak oyundur, fanteziden kaçma. Yaşamak, yaşamak servettir. Hovardalık yap ama sonraki için saklamayı bil. Yaşamak maceradır. Aman abi. Macera tamam güzeldi ama yaşamak şanstır. Şansını kendin yaratırsın Apache. Unutma, ağlamayan bebeğe meme vermezler. <laughs> Teşekkürler.
Well, my temperature is rising and my feet on the floor. Twenty people rocking and they wanna go more. Let me in, baby, I don't know what you got. You better take it easy, this place is hot. So glad we made it. So glad we made it. You gotta give me some loving, give me, give me some loving. Give me some loving, give me, give me some loving. Give me some loving every day. Hey, hey. Well, I Feels so good, everything is selling high. You better take it easy, 'cause this place is on fire. It's been a hard day and I don't know what to do. Wait, wait a minute, can happen to you? Uh-huh. So glad we made it. You gotta. So glad we made it. You gotta give me some loving, give me some loving, give me some loving, give me, give me some loving, give me some loving, give me, give me some loving, give me some loving, I give me some loving, give me some loving, give me some loving every day. İyi geceler, çok teşekkürler.